Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir Fortnite videosuyla daha sizlerle beraberim. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. İnişimizi gerçekleştiriyoruz. Haydi başlayalım. İnişimizi gerçekleştirdik. Hemen bir pompalı bulduk. Güzel oldu. Arkadaşlar bu arada hemen videonun başında hatırlatayım. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle bilginiz vardır ama artık bir dakika, adam geliyor. Nerede olduğunu çözmeye çalışıyorum. Artık jet yok arkadaşlar. Jet oyun dışı kaldı. Bunlar aşağıda. Ah. Po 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 po. Sıkar geldi, iyi oldu. Bu arada jet yok. Hızlı hareket edecek bir şey kalmadı. İnşallah jet gibi bir şey gelir yakında. Yoksa işimiz zor. Ne vereceğim bana? Bu ne ya? Verdiği şeye bak. Gel. Dümdüz gel. Topla da gel. Direkt kafalan. Hop, geç dostum. Geç dostum. Sakin ol dostum. Şampiyon sakin ol. Aha. Bu taraftan geliyorlar. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Oraya onu atıyor, buradan geliyor bak. Çatıda. Çatıma şişmiş uyanık. Ters köşe yapacağım ben de sana.
Ya öyle gelirsin zıplaya zıplaya. Öyle gelirsin zıplaya zıplaya. Uyanık seni. Bu adamda ne vardı? Yapma be. Cana bak, gitti can. Ona gitmem lazım. Şeyler bulup canımı doldurmam lazım abi. O gelecek arkadaşını almaya. Can yok. Geçti mi? Biri geçti ama. Nerede bu? Bu kadar. Sessiz sessiz orada bekliyor uyanık. Bu bana lazım. Uyanık seni. Bundan iki görev yapmam gerekiyormuş arkadaşlar. Niye söylemiyorsunuz?
Adam ta üstüne, kucağına. Bana bir şeyler ver geç dostum. Ne verdin lan? Pompalı vermiş. Abidik gubidik pompalılardan veriyor bir de ya. Allah'tan şurada kit varmış. Yoksa ruhumuzu teslim edeceğiz adama. Alan geliyor. Burada ihtiyacım olan bir şey var mı ya? Bunu alayım da. Ne olur ne olmaz. Doğru düzgün silahım yok. Hızlı hareket edecek hiçbir şeyim yok. Buradaki arkadaş yanıma alayım bari. Arada sırada kullanırım onu. Ne veriyorsun? Oo, mor. Alınır. Mor alınır abi. Ama bir de dürbünü verseydim var ya, harika olurdu. Böyle yapalım. Şunun yerine seni alalım. Bakayım para üstü var mı burada? Yok. Ne oluyor lan? Tuhaf tuhaf sesler çıkıyor. Demir adama doğru geldik. İçeride körüz. Ha, adamlar kırıyor burayı. Hemen burayı almam lazım. Bu ne lan? Hiçbir şey vermedi ya. Yuh artık ya.
O yana bak gidiyor. Yavaştan yavaştan. Demir adamın eldivenleri de mi gitti artık? Yok, bacağı geldi. Bunu yiyeyim de. Neyi bıraksam? Neyi bıraksam? Bunu bırakıyorum ya. Bunu bırakıyorum. Şöyle yapıyoruz. Direkt bodozlama gitmeyeceğim. Lan! Aklımı aldın ya. Manyak aklımı aldı ya. Abi sen bir şeyler veriyor musun? Hiçbir şey verme. Verme zaten. Niye veresin ki? Ha geldi arkadaş. Gördüm. Gördüm geldi arkadaş. Nereye gitti lan bu? Ha yukarıya çıktı. Buraya gelecek şimdi. Aha. Lan. Lan manyak ya. Kaç öfkesi kaç geliyor. Manyak delirdi sıkıyor. O sonsuza kadar kayacak gibi gitti ha. Hepsi manyak. Hepsi manyak. Burada da adam kaldırıyorlar. Adam kaldırdılar karşıda. Sesi duyan geliyor.
Şöyle bir yükselelim bakalım ne olacak. Nerede kaldırdılar bunlar adamı? Zalim sinemada büyük ihtimalle. Evet, buradalar. Şöyle çatıyı alırsam. Çatıyı aldık ama bu adamlar nerede? Gördüm. Hadi bakayım bebeğim. İkinize de güle güle. Bize bir dans edeyim ben ya. Ya da şu yılan çıkartayım. Yılan korktun mu? Mor mu? O Scar mor mu? Ya bebeğimsin bebeğim. Benim adamı öldürdü mü o ya? Abi pençe yok, hiçbir şey yok. Dümdüz Battle Royale yapıyoruz ya şu an. Hiç hareket yok. Burada ortada bir şeyler vardı, onları açayım bari. Süpürge vardı, süpürgeyi alayım. Gideyim şuradan süpürge alayım bari. Ha, o da kalmadı diyor. Kime verdin? Aldığım adamlarda yoktu. Öldürdüğüm adamlarda. Kime verdin süpürgeyi? Of, bu da bırakılmaz ki abi şimdi. Biri geliyor.
Herif alan dışına doğru gitti ya. Burada adam mı kaldıracaktı bu? İki tane vurabildim. Adam gitti ya. Onlar da peşimden geliyor. Hadi bakalım. O iniş yaptı oraya. Bir çatışma dönüyor. Çatıyı almam lazım. Çatıyı alırsam bir nebze. Hadi oğlum. Arkadan geldi biri. Duydum seni. Seni duydum abi. Gel buraya. Karşıya indi biri. Arada kaldım. Şuradan şunu da alacağım. Altta biri var, onu biliyorum. Şuradan yukarıya çıkamadım. Evet, alan dışındaki.
3 kişi var. Biri benim altımda, onu biliyorum. Orada alabileceğim yer. Şu çatıları alabilirsem. Alanda mı? Değil. Gördüm seni. Hadi be. Haha, öyle olmaz dostum bu iş. Bu iş böyle olur. Bak arkalandım ya. Sen de işim yok. Sen de işin var. Tamam, senin işin bitti dostum. <laughs> Oh, güzel maçtı. Jetsiz güzel bir maç.